Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Uğurcan Çakır'da flash bir iddia, bonservis iddiası da ortaya atıldı. Artı Trabzonspor takımımızın ilgilenmiş olduğu Oliver Torres'te kötü bir haber var. Yeni bir rakibimiz var arkadaşlar. Artı Trabzonspor takımımızda Dragus'a tek resmi teklif gitti. Buradaki son değerlendirmelerimizi yapacağız. Merkez ortası, kanat oyuncusu ve hücum bölgesinde Trabzonspor takımımızın ciddi anlamda hızlandığını söylemek istiyorum. Dolu dolu sonuna kadar izlemenizi istediğim bir video ile karşınızdayım. Lütfen beğenmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Takip etmeyen dostlarım varsa takip edin lütfen. Şimdi olaylı Fenerbahçe maçından sonra Fenerbahçe camiasından, Fenerbahçeli kesimden Galatasaray'a bir baskı var. Neden topu dışarıya atmadınız? Neden gol attınız? Çocuklara işte <laughs> hani çıktılar çocuklarla. Okan Buruk da şöyle bir savunma yaptı kendisince. Evet, gençlere çıkacaklardı ama nasıl bir protesto gerçekleştireceklerdi? Buna dair bir fikrimiz yoktu. Duracaklar mıydı yoksa bir gol atıp öyle mi çekileceklerdi? Bunun için ne yapacaklarını görmek için yazı tura atışıyla ilk topu almak istedik. Önce hareketli savunma, daha sonra da pres yapmaya başladı. Bir gol atıp sahadan çekilmek istemediklerini nereden bileceğiz? Fenerbahçeli futbolcular hiç hareket etmeyip bekleselerdi oyuncuların gidip gol atmak için bir çaba göstermez. Ama Fenerbahçe oyuncular önde basar gibi yaptı genç çocuklar. Birazcık tabii iştahlılar, heyecanlılar. Galatasaray takımda bir uzun golle bir anlık hatada gollerini attı. Ve şimdi neden gol attı? Ya kardeşim o zaman santradayken bırakacaksın. Yazı turaya girdiniz, yazı turayı kaybettiniz, adam gol attı. Yani düşünsenize bir dakikalık maç var, bunun bile arkasından hesap soruyorlar. Böyle bir hale gelmiş bir takım görüntüsündeler. Ve Okan Buruk da böyle bir cevap vermiş ve şimdi Okan Buruk'un üzerine yüklenerek neden böyle söylüyorsun, bilmiyor musun çekileceğiz, niye gol atıyorsundan girmişler. Ve Galatasaray takımı mükemmel bir ders verdi. Tebrik ederim Okan Buruk'u, gayet profesyonel, ben oraya top oynamaya gittim dedi. Tepki veren takım çekilip çıksaydı maçın başına deyip iş içerisinden çıkıyor Okan Buruk. Tebrik ederim. Çok mantıklı, çok güzel cevaplar verdi Okan Buruk. Şimdi Trabzonspor takımı Sevilla'dan Erik Lamela'yı istediği bilgisi var. İlgilendiği bilgisi var. Şimdi Erik Lamela çok önemli bir oyuncu. Dün bunu konuştuk. Arjantinli bir oyuncu. Sevilla takımında oynuyor. Bir tarafa koyalım bunu. Kanatlarda çünkü Masuarus, Lamela gibi önemli isimler de gündeme gelmeye başladı. Bir diğer detayım, şimdi tabii dün resmi teklif gitti iddiası vardı Dragus'a. Biz 3 gündür Dragus'u konuşuyoruz. Denis Dragus'a resmi teklif gittiğini 2-3 gündür konuşuyoruz kanalımızda. Anlatıyorum da sizlere. Trabzonspor takımımız hatta bu haberler çıkmadan önce, yani resmi teklif haberleri çıkmadan önce şunu söyledim ben sizlere. Trabzonspor takımımız bu ismi alması gerekiyor.
24 yaşında Romanya milli takımında oynuyor ve önemli goller atmış. Çok yetenekli, ileride santrafor bölgesinde ve kanatlarda da oynatabileceğimiz bir isim diyerek Dragus'un üstünde durduk. Ve şimdi Dragus'un ülkesinde çıkan haberlerde Trabzonspor ve yurt dışına çıkan haberlerde Trabzonspor takımı Dragus'ta imzasının an meselesi olduğu haberleri var. Ve bu bana göre çok önemli bir haber ve çok güzel bir gelişme ve Trabzonspor takımımızın Dragus hamlesinden dolayı mutluyum. İyi bir santrafor, alternatif bir santrafor olarak konuşuyorum. Bakın altını çizerim çünkü şimdi gene mesaj atacaksınız biliyorum. Mesajlarda abi direkt olmaz bu oyuncu. Bakın 24 yaşında, önü çok açık bir oyuncu. Gol atma yeteneği çok iyi. Bir de bizim hani santrafordaki uzun zamandan sonra işte Ekuban'dan sonra alıp dönen giden bir oyuncu eksikliğimiz vardı. Şimdi bizim bu eksikliğimizi de giderebilecek hem sağda hem solda da oynatmayı planladığı bir oyuncu Dragus, Denis Dragus. Önemli bir oyuncu. Önü açık bir oyuncu. Kariyerli bir oyuncu olacak inşallah arkadaşlar. Trabzonspor takımımızın gündemine gelmesi önemliydi. Şimdi tabii Dragus'un haberinde Florin Manea menajeri şu şekilde bir açıklama yaptı. Trabzonspor'dan önemli bir teklif var. Dün yapıldı bu haber ve bundan sonra ortalık karıştı zaten. Görüşmeler ileri düzeyde. Standard Liège'in kararını bekliyoruz. 6 saat önce Trabzonspor ile konuştum. Dün başkan yardımcısıyla görüştüm. Transferi tamamlamaya çok yaklaştık dedi. Bu haberi vermesiyle beraber Trabzonspor takımımızın şimdi bir menajer, bakın menajerler kurnaz olur. Hiçbir menajer bu tarz açıklamalarda bulunmaz. Niye? Çünkü başkası girer işi bozar. Başkası getirir başkası santrafor bırakır diye. Genelde benim çok fazla tanıdığım arkadaşım da var. Bu işleri yapan eski futbolcu kardeşlerimiz de var. Abilerimiz de var. Bu işleri sonuna kadar söylemezler. Sonuna kadar söylemezler. Mesela Thomas Meunier benim bir arkadaşım getirdi. Abim getirdi ve olayın sonunda bana anlattı. Nasıl getirdiğini, neler olduğunu. İsmini hala vermemi istemiyor. Genelde menajerler çok fazla ismini de bazıları söylemek istemiyor. Ve menajeri el sıkışmaya yakınız haberi çıkması demek orada çok ciddi anlamda bir yol kat edildi, imzalar atıldığı yorumunu yapabilirim ben size. Bu yorumu yapabilirim çünkü menajerler kurnaz olur. Menajerler bir işi bitirmeden o işi söylemez arkadaşlar. Çünkü başkaları devreye girer. Bu işte çok fazla ekmek pasta var, büyük pasta var ve bu pastayı herkes kendi oyuncusuyla beraber yemek ister. Dragus'u başka tarafa aklını çelip oraya başka oyuncuyu vereyim der ve burada işler biraz karışır. Dragus'un menajerinden böyle bir tarihi bir açıklama, önemli bir açıklama gelmesi de önemli bir detaydı ve Dragus'un menajeri el sıkışmaya yakınız. Trabzonspor takımıyla görüşmelerimizi hızlandırdık. Çok güzel bir teklif aldık. Transfer tamamlamaya çok yaklaştık diye bir açıklama yapmasıyla beraber gündem değişti. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Ya da Dragus'u Trabzon'a gelmeyecek, piyasa yapıyor Trabzonspor adına. Ya budur menajer açıklaması ya da abi bu iş bitmiştir. Menajeri de bunu açıklamıştır ve Trabzonspor takımı her anlamda işi çözmüş, bitirmiştir ve gelinen noktada bu şekildedir.
Yani ben bu şekilde düşünüyorum. Şimdi tabii Cihan Çanak bir genç oyuncu kardeşimiz daha yurt dışında biliyorsunuz sol ayağını çok iyi kullanabilen bir oyuncu ve Abdullah Avcı'nın gene Cihan Çanak da okey dediğini ve Trabzonspor takımımız, şimdi Trabzonlu da bir kardeşimiz, başka rakiplerimiz de var Türkiye'de. Fenerbahçe'nin de adı geçiyor. Hatta Fenerbahçe için Arda'sını yeniden buldu Fenerbahçe gibi haberler yapılmıştı ama Cihan Çanak Trabzonlu, Trabzonsporlu ve bizim resmi sitemizde takip eden bir genç kardeşimiz. Cihan Trabzonspor takımımıza getirmeye çalışıyor yöneticilerimiz. Burada da böyle bir çalışma var. Can Bozdoğan, dün konuştum. Çok önemli bir isim dedik ve dün Can Bozdoğan da, dün 3-4 gündür onu da konuşuyoruz. Tabii haberler çıkıyor ama gazeteciler bunları daha da detaylandırdılar ve Can Bozdoğan'ı Beşiktaş'ın elinden almaya, Beşiktaş'ın eski oyuncusunu almaya çalışıyoruz. Mutlaka Abdullah Avcı kadroda görmek istiyor. Bunun için çalışmalar başladı. Teklif yapıldı. Haberleri Can Bozdağ için de geldi ve bu da önemli bir detaylardan bir tanesiydi. Gelelim Kaptan Uğurcan Çakır'a. Oradan Oliver Torres'e geleceğim. Önemli detaylarımız, önemli gelişmelerimiz var. Kaptan Uğurcan Çakır için yurt dışında çok önemli flash bir haber gerçekleşti. Gerçekten bomba gibi. Uğurcan Çakır için 7,5 milyon sterlini Celtic takımı gözden çıkartıp Trabzonspor takımımıza teklif yapmak istediği söyleniliyor. Ama Trabzonspor takımımızın da 7,5 milyon sterlini tabii ki de kötü bir para değil. Uğurcan Çakır da artık hani o bir türlü o çıkışını yapamadı ve belli bir seviyede kaldı ve istediğimiz teklifleri de getirtemediği için şimdi Uğurcan Çakır da normal şartlarda 2 sene önce ben size 7,5 milyon euro sterlin geliyor desem abi ne diyorsun kafayı mı yedin sen dersiniz. Ama şimdi öyle bir durum oldu ki sanki 10 milyon euroya biz razıyız. 7,5 milyon sterlinde 7,5 milyon sterlinde az bir para değil. Neredeyse 8 milyon euroya denk geliyor. Şurada 1-2 milyon eurolar kalmış gibi gözüküyor. Uğurcan Çakır Celtic haberleri var. Ama Celtic evet önemli bir kulüp olabilir belki ama yani benim Uğurcan Çakır'ın Avrupa'ya gitmesini, Premier Lig'e gidip oralarda oynamasından yanayım ama maalesef bir türlü o milli takımdaki performans, Avrupa'daki performans her zaman sizlere söylüyorum. Bu birazcık işte Uğurcan Çakır'ı aşağıya çeken taraflardı. Yani ligde şampiyonluk döneminden sonraki dönemde satsaydık, bir ara Roma istedi, işte başka takımlar vardı, bir iki tane Premier Lig'den takımlar geliyordu. Tam böyle tavandayken, hit zamanındayken verilebilseydi farklı olabilirdi. Ama işte Trabzonspor takımımız orada Uğurcan Çakır gibi bir kaleciyi kaybetmek istemedi. Kaleyi güvene almak istedi. Haklı olarak doğru da yaptılar bana göre ama ondan sonra takım kurma yanlış olunca ya istediğin kadar iyi oyuncuları tut ama yanına getirdiklerin kötü olursa o zaman gene hiçbir şey olmuyor.
O zaman hiçbir şekilde sen iyi oyuncuların da performansını düşürüyorsun ve burada sen zararlı oluyorsun. İyi bir kadro tutacaksan bu oyuncuları tutacaksın. Şimdi gelecek sene bir para harcanacak. Şimdi Uğurcan Çakır'ın gittiği bir ortamda. Şimdi arkaya şöyle bir dönüp baktığımızda kaleci kim olacak? Yani Taha'yı hoca oynatmaz. Yani bizim kalemizi de doldurmaz. Taha'nın gelgitleri var. Onur Alp daha hiç oynatmadı. Real Madrid istedi Onur Alp'i mesela. Real Madrid Onur Alp'i istiyor. Çünkü Onur Alp çok değerli, çok yetenekli ve gelecek vadeden isimlerden bir tanesi. Kalesini ileride garanti almak istiyor. Ama arkadaşlar şimdi Onur Alp oynamadı. Direkt gelecek sene biz tamam bizim kalecimiz Onur Alp diyemiyoruz. Hele ki şampiyonluğa gidiyoruz. Orada 2 tane 3 tane hatasını yapsa sıkıntı olur. Biz Türkiye Kupası'nda bile oynatmadık Onur Alp'i. Altlarda U19'larda 6 tane 7 tane maçı var sezon içerisinde ve oyuncu da Onur Alp için de kötü oldu birazcık. Altta bulunması, oynama şansı yakalamaması, yukarıda işte bizim artık ben her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Kimse anasının karnında futbolcu olmuyor. Onur'un kaleye alışını görün. Tony Silva'lar gelmişti, Tolga vardı. Onur'u arkadan uzadı gitti. Onur'dan sonra Uğurcan Çakır uzadı gitti. Yani kalecilerin oynama şansı zordur. İyi kaleci o formayı aldığı dakikada kendini gösterir, hissettirir. Yani bizim de bir yerden sonra bir yerlerden sonra başlamamız lazım diye düşünüyorum. Günün kötü haberine geçiyorum arkadaşlar. Merkez orta sahada çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Bizim özellikle yurt dışı basınında Oliver Torres'le Trabzonspor takımımızın anlaştığı haberleri vardı. Maalesef dün gece çok önemli bir iddia ortaya atıldı. İspanya'dan Celta Vigo takımı da talip oldu haberi var. Şimdi arkadaşlar, Oliver Torres çok iyi bir oyuncu. Ben her zaman şunu söylüyorum videolarımda. Yani Oliver Torres'i al, arkaya yaslan. Oliver Torres böyle bir oyuncu. Gerçekten çok beğendiğim bir oyuncu. Sevilla'da oynuyor. Birçok maçını da izliyoruz. Takip de ettiğimiz bir oyuncu. İki yönlü oynayabilen, topla ilişkisi çok iyi olan iyi bir oyuncu. Ama böyle bir gündeme gelmesiyle beraber Celta Vigo, başka takımların adı geliyor. Yani sürekli yurt dışında takımların adı geliyor. Oliver Torres'i Türkiye'ye getirmek için ikna etmek lazım. İyi bir para vermek lazım. Ben size söylemiştim bakın, daha bu bir yerde yazılıp çizilmiyor. 3-3,5 milyon euroluk bir istekte bulunduğunun haberini sizlerle beraber paylaşmıştım. Hala Oliver Torres'ten elde tutulur bir şey yok. Ve Oliver Torres için bugünkü yapılan, dün geceki yapılan iddiada Celta Vigo iddiası yapıldı. Celta Vigo'nun devreye girmesiyle beraber işler biraz değişebilir. Orta sahada birçok isim var. Petkovic'e gelelim. Dün çok fazla Petkovic'le alakalı soru aldım. Onu da şöyle bir cevaplamak istiyorum. Bir kere Kelechi Iheanacho biliyorsunuz Leicester'ın forveti. Bu isim bir kere gündeme geldi. Ben bu isme odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum. Her zaman söylüyorum. Benim düşüncemi soruyorsunuz. Dragus alır, bunu da alırım. Ama arada burada Iheanacho, Nijerya milli takım santraforu önemli bir oyuncu. Bu oyuncudan bir olumsuz bir durum olursa diye gene çalışmalar devam ediyor. Petkovic haberi doğrudur. Petkovic haberinde sıkıntı Petkovic'i ikna etmek gene gibi geliyor bana. Ama Petkovic'le bu sefer tabii insanların sabrı taştı geçen dönemde. Biraz gizli bu işi yürütelim. Biraz Petkovic olayını birazcık hani basına paylaşmadan gidelim mantalitesindeydi ama bu iş basına sızdı ve tekrardan herkesi heyecanlandırdı. Bazı arkadaşlarımız gelmesin abi diyor. Bazı arkadaşlarımız gelsin diyor. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim ben size. Şöyle bir şey söyleyebilirim ben size. Bu Petkovic, Bjelica baba oğul gibilerdi. Gelemediği bir ortamda şu an nasıl olur bilmiyorum ama Abdullah Avcı'yı tanıdığım kadarıyla zaman kaybetmeyecek. Abdullah Avcı santraforlarını belirledi ve onların üzerinden yürüyor şu anda arkadaşlar. Bir de Gürcü santraforun adı geldi biliyorsunuz. Budu Zivzivadze diye bir isim. Almanya 2. Liginde oynuyor. İşte Gürcistan milli takımının Lüksemburg maçında izlenmiş, beğenilmiş deniliyor ama ben buna çok ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Yani şöyle bir baktığım zaman gereksiz geliyor bana. İnşallah da olmaz diyorum. Erik Lamela Arjantinli bir oyuncu bu arada. Kanatlarda oynuyor. Videonun sonunda konuşacağız demiştim. İleride bütün yerlerde oynayabiliyor. Sıkıştığında santrafora bile koyup oynatabileceğin. Bu sezon 13 tane maçı sağ kanat, sol kanatta 7 tane, 10 numarada 5 tane, santraforda 4 tane maç oynamış bir oyuncu. Erik Lamela gerçekten o da etkili bir oyuncu. Trabzonspor takımı Sevilla'dan takip etmiş olduğu bir diğer isimlerden bir tanesi. Yani Sevilla'da bir üçgen var. Bu üçgen tesadüfen değil arkadaşlar. Sözleşmesi Erik Lamela'nın boşa çıkacak. Rafa Mir Sevilla'da mutlu değil. Gene aynı şekilde. Oliver Torres. Bakın 3 tane konuştuğumuz Sevilla'dan oyuncu var. Biz hani İspanya ağırlıklı, Abdullah Avcı da biraz bu bölgeyi seviyor. İspanya ağırlıklı yürüyoruz gibi gözüküyor. Premier Lig, İspanya, buradan bir karışımla beraber Trabzonspor takımımız gelecek sene Türkiye Ligi'nde önemli işler yapabilecek bir takım kurmak istiyor. İşte Masarus gündeme geldi mesela tekrardan. Yunanistan'da da olsa ama Masarus bizim ligimizde Edin Visca'nın benzer bir versiyonu arkadaşlar. Edin Visca tarzında oynayabilen, aynı ben izlediğim kadarıyla Masarus işte orta sahada da oynatıyorlar sıkıştıklarında Masarus'u ama kanatta işte dikine gidebilen, önüne attığın zaman giden, ceza sahası çevresinden şutlar atabilen, iyi ortalar kesen, her şeyden önemlisi savunmaya da yardım edebilen bir oyuncu. Şimdi tabii benim için önemli olan detay Uğurcan Çakır.
Uğurcan Çakır transferi bitecek mi? Kalacak mı? B planı kim? Uğurcan Çakır'ın yerine kim gelecek? Bunlar önemli detaylar. Uğurcan Çakır çok iyi bir karakter. Takımımıza Allah'a şükürler olsun güzel bir kaptanlık yaptı. Allah yolunu açık etsin. Eğer gidecek olursa da çok güzel bir şekilde ayrılık yaşayacak. Kulübümüz herhangi bir problem yaşamadan, herhangi bir sıkıntı yaşamadan tarihe kendisini yazdırmış bir şekilde ayrılacak. Tabii bu önemli bir detay. Uğurcan Çakır'ın İnşallah istediği bir transfer olur. Kulübümüzün menfaatleri için önemli bir iş olur. Ama bizim de arkayı iyi bir şekilde, doğru bir şekilde doldurmamız lazım. Arkayı boş bırakırsak 4 sene 5 sene de arka kaleciyle biz boğuşmayalım abiciğim. Abi Onur Alp var işte derseniz şunu söylerim. Onur Alp var ama şu an Abdullah Avcı için o da bir kapalı kutu. Yetenekli olabilir ama kalecilik çok farklı bir şey. Şimdi futbolcular beraber oynarsın, yanındaki hatanı kapatır, onu kapatır ama kaleciler yalnız adamdır. Kaleci elinden kaçırdı mı, kaleci hatalı bir uçuş yaptı mı tamamıyla iş tersine dönüyor arkadaşlar. Videonun sonuna geliyorum. Herkese çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.